Bir yandan ama vatandaşın da bence üzerine düşen bazı sorumluluklar var. Mesela dediniz ya benim ürünüm kötüyse satmayın diye. Mesela belli dönemlerde belli ürünlere fahiş zam yapmamak, fırsatçılık yapmamak. Önümüz 14 Şubat. Bir görsel benim çok ilgimi çekti. Yaşadığımız aslında bazı yozlaşmaların, çarpıklıkların böyle bir karelik bir özeti gibi 14 Şubat'ta bir demet gülün fiyatı 2000 liraya yaklaştı. Biz bugün Doçent Doktor Behçet Yalın Özkara ile Akademik Link olarak YouTube dünyasında bilinen Behçet Hoca ile bir yayın yaptık. Bilmiyormuş o bu haberi, görmemiş. Dedi ki bir haftadır çeşitli çiçekçilerden gül alıyorum ve ne kadara aldığımı yazıyorum. 14 Şubat'ta gidip o çiçekçilere <laughs> tekrar bakacağım ve bir video çekeceğim dedi.
Ben soracağım.
Dedim ki hocam ben sizi zahmetten kurtarayım, aşağı yukarı tahminler 2000 lira olacağı yönünde. Şimdi bir deprem olduktan sonra çadır fiyatına zam yapılıyorsa, herhangi bir toplumda infial yaratan, toplumsal vicdanı yaralayan olaydan sonra olayın nesnesiyle ilgili herhangi bir şeye zam geliyorsa aslında bunu yani sadece ekonomi yönetimiyle, sadece siyasetle de bence çok açıklayamıyoruz. Belki bununla ilgili bir şeyler söylemek istersiniz.
Yani kantarı bozarsanız tartı her tarafından işte hata vermeye başlar. Yani bunu ahlaksızlık vesaire olarak da tanımlamam. Yani dediğim gibi bence bunların hepsinin temelinde hukuk vardır. Yani insanlar bir hukuki zemin içerisinde ülkenin idare edildiğini, yaptıklarının yanına kar kalmayacağını, bunun ya hukuken ya da toplum tarafından cezalandırılacağını bilseler buralara girişemezler Simge Hanım.
Tabii. Doğru.
Yani biz bunu kaybettik.
Doğru.
Biz buraları kaybettik. Az önce söylediğim gibi yani biz seçme özgürlüğümüzü bile yani şu anda elimizden aldıkları bir noktadayız. Bizim işte hukuk güvenliğini elimizden aldıkları bir noktadayız. Ekonomide satın alma özgürlüğümüzü elimizden aldıkları bir noktadayız. Ücret belirleme, bakın bugün özel sektörün ücretini dahi özel sektör belirleyemiyor. Yani o kadar norm ücret haline geldi ki asgari ücret dönüyor onu belirliyor. Şimdi yüksek karlar, yüksek kar arayışı, herkesin tutturabildiği fiyatı birine uygulayabileceği bir ortamın toplum tarafından algılanamıyor olması, fiyat şeyimizi kaybetmiş olmamız. Ya bütün bunlar
Fiyat algımızı kaybettik hocam. Yani ben artık hiçbir şeyin fiyatını tahmin edemiyorum. Ama kabaca her şey olması gerektiğinin 3 ya da 5 katı. Yani bir pantolon görüyorum mesela. Diyorum ki yani düz siyah bir pantolon ve çok lüks bir markanın değil. Şu kadar olması <laughs> lazım diyorum. Genelde 5 katı falan çıkıyor.
Ya bir de yani bir başka yerde de onu iki katına da bulabiliyorsunuz ya, çok acayip.
Bulabiliyoruz.
Hani <chuckles> yani böyle çok acayip bir dünyadayız yani.
Evet, evet, evet.
Bu dediğim gibi ayarı bozuldu kantarın.
Evet, evet.
Bu ayarı yapmak çok kolay olmayacak. Yani zaman alacak ama çözümsüz de değil. Bunu da herkesin bilmesi gerekiyor. Bu ülkenin sorunları gerçekten çözümsüz değil. Çok hızlı çözülebilecek sorunları var. Zamana yayılı çözülecek sorunları da var elbette. Yani yapısallaşmış artık. Ama bunları çözme iradesi bir güven ve bir... Bakın enflasyonla ilgili çok önemli bir şey söyleyeyim. Simge Hanım, enflasyon özü itibariyle toplumsal diyalogla, işbirliğiyle çözülebilecek bir sorundur. Her şeyden önce. Dolayısıyla sınıflar arası güven gerektirir. Yani işçisi işverenine, kiracı ev sahibine, satıcı alıcıya, herkesin birbirine güvenmesi gerekir. Birlikte bu yolda yürüdüğünü düşünmesi, bunu yapacak ya da bu konuda mücadele eden politika yapıcıların da bu güveni sağlamış olması gerekir. Bugün herhangi bir toplumsal sınıfı geçtim. Aynı sınıfın içerisinde yani bir beyaz yakalının bir diğer beyaz yakalıya güveni var mı? Bir patronun bir başka patrona güveni var mı? Yani sınıflar arasını geçtim, sınıf içerisinde bile bu kadar güvensizliğin olduğu bir ortamda ortak bir hedefe yürüyebilmemiz mümkün mü? %24 olan enflasyon Merkez Bankası'nın zoru yüksek faiz ortamında %51 yıl faiz yaşadık biz bu ülkede. Buna rağmen %24 diyorlar hala 2025 enflasyonu. Yani bakın 50'nin üzeri %50 enflasyonu yaşadık. Ya faizi yaşadık biz. Mart 2024'ten bu yana, öncesi de 45'ti zaten. Düşmez. Düşmeyecek. Ya fırsatçılar arttıracak, ya kar arayışında olanlar arttıracak, ya bilmem ne arttıracak, ya bir şey olacak artacak. Çünkü herkes her fırsatı kolluyor. Güven yok.
Doğru.
Ve bu yani maalesef bunu ben hani bir siyasetçi olmanın ötesinde bir iktisatçı olarak ya ben bu ülkemin, devletime güvenmek isterim. Onu yönetenlere güvenmek isterim. Doğruyu yapacaklarına, her koşulda doğrunun peşinde koşacaklarına inanmak isterim. Ama bunu yitirdiyseniz, hele hele ülkenin yarısına bunu kaybettirdiyseniz nasıl bütünleştireceksiniz, toplumu da bir hedefe yürüteceksiniz?
Çok doğru.
Olmuyor. Yani olmuyor sonuçta.
Merkez Bankası ile noktayı koyalım hocam. Faiz indiriminin devam etmesini bekliyor musunuz? Mart toplantısından böyle bir karar çıkar mı sizce?
Yani koşullar biraz böyle şeye döndü. Biraz piyasa şeyi fiyatlıyor. Yani sanki bir pas geçmesini fiyatlıyor gibi. Ama daha zaman var.
Hı hı.
Yani 1,5 ay bir süre var. Merkez Bankası'nın birinci tercihi faizi 1-2,5 bas, yani 250 baz puan daha indirmek yönünde olacak ama şartlar eğer aksini gerektirirse de bence böyle bir şey hali var. Gerekeni yaparız hali var. Bunu yapabilirler. Ama şunu da unutmayalım. Yani piyasada az önce söylediğim gibi çok uzun zamandır bir %50 faizle boğuşuyor. Finansman maliyetleri buralarda hani bir durgunluk derinleşiyor. Derin bir kriz, yani Reel sektörde derin bir krizle karşı karşıya kalacağımız bir dönemin çanları çok böyle de gürültülü çalıyor. O yüzden umalım ki hem dışarıdaki, en başta anlattığım o dışarıdaki koşullar biraz lehimize seyretsin. Hem içeride şu gerilimler ortadan kalksın, belirsizlikler ortadan kalksın. Merkez Bankası devam etsin, hükümet de destek versin. Bakın az önce de söyledim. En çok eleştiren muhalefeti, bizi, bizim gibi iktisatçıları, işte faiz lobisinin elemanı, şunun şuncu buncu olmakla, mandacı pandacı olmakla suçlayanlara, yani ben bir suçlananlardan biri olarak söylüyorum. Döndüm, görev aldım. Görev aldığımda ilk yapmaya çalıştığım şey bir muhalif siyasi partinin yönettiği İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde, yani bu ülkenin ve bunu da hani Ekrem Başkan gayet şey, tabii tabii mutlaka böyle yapalım dediğini biliyorum. Yani bu tek başıma yapabileceğim, benim karar verdiğim bir şey değil. Ben önerisini hazırlayabiliyorum. Nihayetinde bu öneri geçtiyse bu bakış açısıyla geçtiğinde ispatıdır bu. Hepimiz bu ülkenin gerçekten, yani muhalefet tarafında da olsak ülkesinin, yurttaşlarının üzerindeki yükün hafiflemesini istiyoruz. Başka bir derdimiz yok yani.
Hocam çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için, katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim her zaman. Seve seve. Başarılar dilerim.
İstanbulluların size en sık dile getirdiği şikayet ne?
Valla biraz galiba trafikle biraz daha fazla boğuşmamız gerekecek. Uğraşıyoruz da aslında. Yani bu özellikle ya çok kolay değil Simge Hanım, inanın ben de içine girdiğimde gördüm. Bir kaynak baskısıyla da karşı karşıyayız. Bu arada yani ne gerekiyorsa da yapıyoruz. En ufak bir aksama falan yaşanmıyor.
Hı hı.
Ama büyük, yani bu tip trafik meseleleri az önce söylediğim gibi yine birlikte çözülmesi gereken işler. Yani şu an 1.1 milyar euroluk metro yatırımının parası hazır. Bir imza bekliyor inanın Ankara'da. İmza gelsin, hadi şu metrolar başlasın. Birazını trafik, yani bu çünkü İstanbul için ben büyük şehirlerde görev yaptım. İşte New York'ta bulundum, yaşadım. Rusya'da, Moskova'da yaşadım. Yani bunlar büyük şehirler. İstanbul ayarında şehirler. Buralarda da trafik var. Her zaman trafik büyük şehirlerde olur.
Tabii ki var.
Londra'da da olur, Paris'te de olur.
Tabii.
Önemli olan alternatifinin olması ve vatandaşın o alternatife hızlı bir şekilde erişebiliyor olması. Bu da toplu taşıma ve metro başta olmak üzere yürür. Bunun inşaatlarını yapmaya devam etmemiz lazım. Hep bunu söylüyoruz. 2019-2024 arası, yani geçmişe göre çok daha fazla metro ağının yapıldığı bir dönem. Ya bu kimsenin değil ki, bu memleketin metrosu olacak. Yani hani Ekrem Başkan'ın metrosu olmayacak.
Tabii, tabii.
Yani onları da alıp götürmeyecek bir yere.
Alıp götürmeyecek.
Yani bu ülkenin metrosu.
<laughs>
Hadi şu metro aracını alıyorum gidiyorum demeyeceğiz yani hiçbirimiz. Yani keşke imzalasalar.
Evet, evet.
Çok isteriz. Hızlıca ihaleleri bitse, işler başlasa, o metrolar 2 sene 3 senede girse, yol altyapısı, yani çünkü trafiğin iki tarafı var. Bir yol arzı var, bir yol talebi var. Hani biz arzı arttırabilmemiz de çok mümkün değil. Yani şehrin yapısı belli. Öbür taraftan biraz yol talebini düşürebilecek işler yapmaya çalışıyoruz. Bu da ancak böyle olabiliyor. Otoparkları arttırmaya çalışıyoruz ama İstanbul gerçekten çok zor bir şehir. Yani tarihi bir şehir, yapılaşması kötü bir şehir ama bunlar mazeret değil.
Doğru. Çok büyük.
Dediğim gibi kaynak yaratıyoruz. O kaynağa erişimimize izin verdikleri andan itibaren her geçen gün azalacak ama dediğim gibi ulaşım büyük şehirlerin hepsinin sorunu, hafifletebildiğimiz kadar hafifletmemiz gerekiyor.
Doğru. İstanbul şu an trafikle dünyanın en çok vakit geçirilen şehirleri arasında ilk ikide galiba. Valla ben iş yoğunluğunu, gideceği toplantıyı, çekimi vesaire trafiğe göre ayarlayan bir insan olarak <chuckles>
Hepimiz öyleyiz artık. Yani ama hani dediğim gibi ana arterlerde bu iş çok zor.
çok zor.
Yani planlaması yapılıyor, inanılmaz veri analizleri yapılıyor, kullanılıyor.
Evet, doğru. Doğru.
Bunlar hani mesela çok gerçekten bir fırsat olduğunda hep beraber de ziyaret ederiz. İnanılmaz veri odaklı bir çalışma yaklaşımı var İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Buna göre planlamalar yapılıyor. Ama dediğim gibi iki şeyi örtüştürmek lazım. Yani yol arzıyla yol talebi ya da trafik arzıyla trafik talebi diyeyim. Hani talep o kadar yüksek ki bir onu azaltmak için önlemler yaratmaya çalışıyoruz işte metro vesaire. İki işte nerede o rahatlığı yaratabilirsek üst geçitlerle vesaire bunları yaparak da o arzı sağlamaya çalışıyoruz. Başka türlü baş edilir gibi değil.
Doğru.
Keşke devlet de merkezi otorite de buna destek olsun.
Değil. Keşke. Çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim. Selamlar.
Çok sevgiler, sağ olunuz.